Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. iki bin yirmi yılı bilançosu açıklanan ODAŞ Elektrik, borsada ODAS olarak geçmekte olan firmanın hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar burada sizler için ellinin üzerinde firmanın hem temel hem teknik analizi iki bin yirmi yılı bilançolarına göre yapıldı. Yukarıya koyuyorum, tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı zamanda borsada işlem yapan, işlem yatırım yapan yatırım fonlarının hangi hisse senetlerine yöneldiğini merak ediyorsanız arkadaşlar burada ve de yukarıya koyuyorum, tıklayıp yana açıp izleyebilirsiniz. Faydası çok çok olacaktır. Ve son olarak borsada yatırım yapan hisse senedi fonlarının içinden en başarılı on tanesi yaklaşık dört milyar T L tutarındaki yatırımlarının hangi hisse senetlerinde olduğunu merak ediyorsanız yukarıya köşeye koyuyorum arkadaşlar. İzleyin, çok şeyi kazanacaksınız. Evet arkadaşlar, ODAŞ'a baktığımız vakit geçen sene aktif büyümesi beşmiş, bu sene beş kırk olarak açıklamış. Yıllık bazlı FAVÖK büyümesi yüzde iki yüz kırktan yüzde yirmi beşe doğru gelmiş. Net, e, net satışlar büyümesi yıllık bazda arkadaşlar beş seksen dörtten dörde gelmiş. Baktığımız vakit aşağı tarafta arkadaşlar birazdan pazarına göre, sektörüne göre ucuz mu pahalı mı diye bakacağız. E, esas kar marjı arkada, esas faaliyet kar marjı yüzde on beşten yüzde on dokuza gelmiş, pozitif. Aktif karlılık arkadaşlar yüzde eksi altıdan eksi yediye düşmüş aktif karlılık. Brüt, brüt esas faaliyet kar marjı on sekiz yetmiş yediden yirmi dörde çıkmış. Öz sermaye karlılığı arkadaşlar eksi yirmi üçten eksi otuza doğru daha da düşmüş. Yani şirket geçen sene yüzde yirmi üç daralmış, bu sene de yüzde otuz daralmış arkadaşlar. Cari oran sıfır kırk yedi, likit oran sıfır yirmi üç arkadaşlar. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak ediyorsanız, e, yukarıya koyuyorum. Temel, temel analiz eğitim serimize bakabilirsiniz. Burada da grafik bazlı baktığımız zaman arkadaşlar FAVÖK bölü satış gelirleri yıllık bazda yüzde yirmi dörtten yirmi dokuza çıkmış. Esas faaliyet kar marjı on beş nokta yediden on dokuza. Net kar marjı eksi yirmiden eksi yirmi beşe. Daha da düşmüş net kar marjı. Öz sermaye karlılığı eksi yirmi üçten eksi otuza daha da düşmüş. Brüt esas faaliyet kar marjı on sekizden yirmi dörde çıktığını söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar sektörüne göre ucuz mu pahalı mı olarak baktığımızda enerji sektörü fiyat kazanç oranı tarafında dokuz nokta sekiz iken ODAŞ'ın bilgisi, e, verisi şu an için yok. Piyasa değeri defter değeri tarafında arkadaşlar, e, enerji sektörü üç nokta sekiz iken ODAŞ üç nokta bir, burada ucuz kaldığını söyleyebil-, söyleyebiliriz. Fiyat kazanç tarafında verisi muhtemelen daralma olduğu için olmadığını düşünüyorum. Burada da arkadaşlar söylediğimiz, e, yüzdesel bazı değişimlerin rakamsal olarak burada göreceğiz. Geçen sene net satışları dokuz yüz otuz sekiz milyondan bu sene dokuz yüz yetmiş beş milyona geldiğini söyledik. E, esas faaliyet kar zarar tarafı yüz kırk yedi milyondan yüz seksen sekiz milyona çıkmış. Öz kaynaklar tarafı sekiz yüz altı milyondan yedi yüz doksan beş milyona düşmüş. Zaten bunu söylemiştik. Bir de arkadaşlar burada kanalı takip edip a-, kanala abone olup zil açmanız neden önemli? Buradaki enerji firmaları açıklanır açıklanmaz biz bunları kanala atıyoruz. İlk siz görün kimde neler olduğunu. Buradaki Pamel, Pamukova Enerji, e, Pamukova Elektrik kanalda yüklü. O ilk söylediğim listede tıklayınca orada göreceksiniz zaten. ODAŞ'a baktığımız vakit arkadaşlar, e, net kar marjını eksi yirmiden eksi yirmi beşe doğru düştüğünü söylemiştik. Aktif karlılığın eksi altıdan eksi yediye düştüğünü söylemiştik. Borç kaynak oranı yetmiş beşten yüzde yetmiş beşten yüzde yetmiş yediye çıkmış. iki puanlık borçluluğu artmış. Öz sermaye karlılığının da eksi yirmi ikiden eksi otuza daha da daraldığını söylemiştik. R O I C tarafı dört yetmiş altıdan beş altmış üçe çıkmış. Bir R O I C tarafında bir pozitiflik var. Arkadaşlar ODAŞ Enerji, ODAŞ Elektrik, e, iki bin yirmi yılı bilanço tarafına baktığımız vakit nötr bir bilanço açıklamış. Hisse senedi üzerinde herhangi bir pozitif veya negatif etkisi olacağını şahsım adına düşünmüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir de teknik taraftan bakalım. Arkadaşlar teknik tarafta baktığımız vakit ODAŞ, ODAŞ Enerji'ye, ODAŞ Elektriği bugün, e, momentum tarafında çok hafif in, bir negatif görünmüş. Bakalım yarın ne görünecek. Şu an için ne, momentum tarafını nötr değerlendiriyorum. Ve gün içinde seansı yüzde bir nokta yirmi dört artıda kapatmış ODAŞ Elektrik, ODAŞ Enerji. ODAŞ'ın yukarıdaki direnci arkadaşlar bugün oraya da dokunup ye-, geri gelmiş. dört nokta on bir T L ODAŞ, e, ODAŞ'ın şu anda, e, buradaki en ciddi direnci. dört on biri kırmasıyla birlikte arkadaşlar dört kırk dört on bir arası bir hareket yapabilir. Aşağıdaki desteğine baktığımız vakit dört liralar ciddi bir destek. dört liralara ciddi bir kırarsa üç doksan dörtlere kadar bir geri çekilme yapabilir. Arkadaşlar hem temel analiz tarafındaki açıklanan bilançonun nötr olduğunu söyledik. Teknik analiz tarafında da, e, aşağı doğru düşen, şuradan itibaren düşen trendi yukarı yönlü bozmaya çalışıyor. Burada da nötr olduğunu söyleyebilirim. Destek ve dirençleri söyledim. ODAŞ, ODAŞ Elektrik'te kısacası her iki analiz tipinde de nötrüz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.